Gelin benimle Tayland'ın en ünlü doğal havuzunu keşfetmeye gidelim. Ama önce buraya ulaşmak için ormanın içinden yaklaşık 1,5 kilometre yürümemiz gerekiyor. Upuzun palmiyelerin ve tropik ağaçların arasında yürümek bile başlı başına bir deneyimdi. Ve işte ilk durağımız Emerald Pool. Yani gerçekten zümrüt gibi bir rengi vardı havuzun. Ben turla geldiğim için birazcık kalabalıktı ama yine de hemen suya atladım. Suyun kendisi o kadar yumuşaktı ki yani buraya kesinlikle sabah erken kendiniz gelmeniz gerekiyor. Çünkü bu kalabalıkta keyfi çok da çıkmıyordu ama yine de çok güzel bir deneyimdi. Şimdi ikinci havuza yani Blue Pool'a gidiyoruz. Yol boyunca kenarlardan küçük dereler akıyordu ve yani manzara harikaydı. Burada yürümek o kadar keyifliydi ki. Ama bir noktada bu güzelim yol bitti ve karşımıza bir tabela çıktı. Tabelada da diyor ki burada bir sürü yılan var. Neyse, Blue Pool'a ulaşmak için bu yoldan geçmek zorundaydık. Yani bu orman kısmındaki ağaçların şekilleri o kadar garipti ki ve bazı ağaçlar çok büyüktü. Yani bir tık korkutucu bir alandan geçtik. Ama neyse ki sağ salim vardık ve Blue Pool'u gördüm. Bu ikinci havuzumuz suyun altındaki sıcak kaynaklar nedeniyle bu muhteşem maviliğe sahipmiş. Yani gerçekten baktığınızda büyüleniyorsunuz. Ama maalesef burada yüzmek yasaktı. O yüzden sadece manzaranın tadını çıkardım ve geldiğimiz yoldan geri dönmeye başladım. Ve dönüş yolunda ise karşıma bir anda devasa bir ağaç çıktı. Yani ağacın boyutuna ben inanamadım. Şimdi size ne kadar büyük olduğunu göstereceğim. Yani bu elim, bu da ağaç. Yani böyle bir ağaç yoktu. Bu kadar büyük bir ağaç ben hayatımda hiç görmemiştim. Neyse, artık bu ormandan çıkmak için dönüş yolundaydık ve dönüş yolumda da karşıma son olarak Crystal Pool çıktı. Yani Crystal Pool da çok güzeldi ama Emerald ve Blue Pool'dan sonra beni etkileyemedi. Ve Tayland'ın en ünlü doğal havuzları turumuz böylece son buldu.